Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber YouTube'daki abonelerimizi, izlenmelerimizi, beğenilerimizi ve yorumlarımızı tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Arkadaşlar bu bizim ikinci kanalımız, görüyorsunuz. üç bin üç yüz doksan abone var. Şimdi bunu biraz sizlerle beraber yükselteceğiz. Peki nasıl? Dostlarım sistem barlasmedia nokta com, açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Ve sistemi uzun süredir kullanıyorum. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Burada bizlerden kullanıcı adı isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani YouTube kanalımızın ismi falan değil. E-posta ve şifre girdikten sonra direkt yola basıyoruz. Üyeliğimiz anında gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi girişimizi yaptık daha net, daha net görebilmek adına ve görüyoruz abi sistem zaten ileri seviye. Gelişmiş bir sistem. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve birazdan göreceğiz paket fiyatları o kadar ucuz ki yani gerçekten bana hak vereceksiniz. Yani dilediğiniz sosyal medya hesabınızı şifre vermeden ücretsiz denilecek kadar çok çok ucuza dilediğiniz gibi yükseltebilirsiniz. Ondan önce bizim bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede ya da sol üst köşede bir çizgi, üç çizgi var arkadaşlar. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale E F T, e, sonrasında papara, kripto ödemeler, her şey var. Herhangi birini seçip telefon numaranızı giriyorsunuz. Ödeme yapacağınız tutara girdikten sonra direkt ödeye bastığınızda anında hemen ödemeniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Dediğim gibi zaten yıllardır kullandığım bir sistem. Eski videolarımıza girip bakabilirsiniz. Sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum arkadaşlar. YouTube'a geldiğimizde YouTube aboneleri var, garantili var, yüksek kalite var, Türk abone var. E, gelip burada dilediğinizi seçebilirsiniz. Beğeni var arkadaşlar. Türk beğeni, görüntüleme, YouTube görüntüleme var. E, garantili, garantisiz izlenme, her şey var arkadaşlar. Dilediğiniz gibi gelip burada alışveriş yapabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Öncelikle YouTube abonelerine bakalım. Süper geliyor. Şey anında geliyor. E, on bir dakika bin adet on yedi T L. Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere bakın. Bu sistemin ne kadar ucuz ve ne kadar yani güvenilir olduğunu göreceksiniz. Ben burada sizlere garantili öneririm arkadaşlar. Yani görüyoruz garantili de baya baya ucuz. Yani sıfırdan bir YouTube hesabı açarsanız abi yani bir iki yüz elli üç yüz lira yükleyin sisteme, hesabınızı uçuracaksınız. Hemen e, Türk de var, yüksek kalite var. Gelip tek tek bakın hangisi işinize yararsa onu satın alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türk de burada. Şimdi hemen biz sizlerle beraber satın alalım. Hemen bastık, süper, anında tamamdır. Link diyor. Direkt kanalımızın bağlantısını kopyalama, direkt kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz ve miktar diyor. En az e, yüz diyor. Biz iki yüz adet gireceğiz. Siparişi oluştur dediğimizde anında siparişimiz oluştu arkadaşlar. Yani ne alıyorsak alalım en fazla iki üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Zaten video sonunda göreceksiniz gelen aboneleri. Eğer ki bir sorun olursa hemen burada Telegram hattı var, WhatsApp hattı var veya burada direkt destek ekibine ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun da yaşamayacaksınız. üç bin üç yüz doksan abone var. Bir yenileyelim.
Evet, üç bin elli dört oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz sistem ciddi anlamda baya baya hızlı bir sistem ve halen de gelmeye devam ediyor. Evet, abonelerin hemen hemen hepsi tamamlandı arkadaşlar. Kaçırmanızı istemiyorum. Neden? Çünkü dediğim gibi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum ve ucuz, güvenilir, hızlı bir sistem. Bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.